Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Mojo oynayacağız. Mo herhalde. Evet arkadaşlar, şu an oyun açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunun içine girdim. Arkadaşlar 12 seviyeyim. Arkadaşlar. Ve ben video dışı bayağı bir kastım oyunu. Ve arkadaşlar burada 3 davet kaldı diyor arkadaşlar. Bunu QR kodda okutup arkadaşlar oyuna giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ama önce oyunu indirmeniz lazım. Ondan sonra oyunun içine girin arkadaşlar. Orada QR kod okut diyor. Hemen onu okutup oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurup QR kodu okutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ve ben şurada bir klan oluşturdum. Arkadaşlar. Herhalde yeni biri gelmiş. Ve arkadaşlar grup adı Türkiye arkadaşlar. Açıklamasını zaten görüyorsunuz. Her şeyini de görüyorsunuz arkadaşlar. Kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video dışları falan oynarız. Bu arkadaşlar hemen eşyadan geliştik göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ve bunları yeni almıştım ücretsiz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle eşya setleri falan var. 4 tane falan var. Eşya ne var. Evet arkadaşlar, ve bu kadar da aksesuarımız var. Arkadaşlar buradan bineklerden bir tane civciv yumurta kabı var. Silahlardan 4 tanesi var. Ve bu da çok iyi, bu da çok iyi. Yani bu da güzel. Ama bunu seçiyorum ben arkadaşlar. Ve pasif güçlerden de bunlar var arkadaşlar. Ve arkadaşlar tarza geçersek de kıyafet olarak bir başlangıç kıyafetimiz bu vardı arkadaşlar. Ve ben buna tek attım arkadaşlar. Tek attım. Yanlış duymadınız. Tek attım yani. Ama şöyle dükkana bakarsak arkadaşlar. Dükkanda da bunlar var arkadaşlar. Şundan yani arkadaşlar. Ben yani bunu istiyordum ve buna tek attım arkadaşlar. Şimdi bu çıkabilir ya da bu çıkabilir arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Güzel bir şey çıkarsa güzel olacak. Ve mavi iyidir herhalde. Yani bunu da bir gün çıkaracağız arkadaşlar. Ya video işi ya da video dışı. 25 tane kaldı. Ve bunların gitmesine 24 gün var şunların. Arkadaşlar bundan olsa gold arkadaşlar açarım. Evet arkadaşlar, bunu okutmayı unutmayın.
Klanımıza da gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani bu şekilde klanımız var arkadaşlar. Evet ve arkadaşlar bunu alacağım. Ruhlar mağarası eşittir. Avlar hücumu. Hemen bunları yapalım. Arkadaşlar. Kaos başlıyor. Bundan savaşalım arkadaşlar. Ve oyun çok iyi arkadaşlar. Supercell oyunu. Yani yeni çıkmış. Arkadaşlar mod güzel ama. Evet arkadaşlar. Böcekler. Zorbayı yok et arkadaşlar. Görevimiz bu. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şuna basın. Bu oyun çok güzel arkadaşlar. İndirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bazı YouTuber'larda da linkler var arkadaşlar. Yani bu üç tanesi yani tek kullanımlı arkadaşlar. 3 tane kullanımlı da ölüyorum ben. Şunu şöyle ve bu sonra zorba. Evet arkadaşlar bak ölüyorum. Ölüyorum. Şöyle yaparsak. Şöyle geri çekileceğim arkadaşlar. Geri çekiliyorum. Çünkü canım çok az arkadaşlar. Silahın atışlarını da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Güzel. Şunu şöyle baksın. Korumak amaçlı. Hadi be. 3 tane avcı var. Onlar ölürse kaybederiz arkadaşlar. 5, 4 arkadaşlar. Önce de böyle doğuyorsunuz geri. 3-4 tane sonra yani bir daha da doğmuyorsunuz. Özellik de var. Oyun yani çok güzel arkadaşlar. Oyun yani bu Moco'nun videoları gelecek. Brawl Stars da gelecek arkadaşlar. PUBG Mobile'de. Evet arkadaşlar, zorbayı yok etmemiz lazım bizim. Arkadaşlar ve 4 tane de avcı var. Avcı da biz oluyoruz galiba. Evet, avcı biziz. 4 kişiyiz. Arkadaşlar yani birlikte oynayabiliriz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir lobi oluşturacağım. Birlikte gelip oynayabileceğiz. Video dışı, video içi falan oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki de gelirseniz oynarız. Bağlantı kesildi diyor. Niye? Ne oldu? Evet arkadaşlar, bağlantı gitti diyor. Evet arkadaşlar. Boss bir. Arkadaşlar niye gittiyse hiç bilmiyorum. Şöyle şunlara basalım. Evet arkadaşlar, şövalye öldü. Ben biraz geri çekiliyorum. Ve böcekler de var. Çok çabuk da ölmüyorlar bunların hiçbiri. Şuraya atlıyor. Zorbayı öldüreceğiz. Bu videoda bitireceğim ben bu işi. Bitirmeye çalışacağım yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, hadi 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 bitiriyoruz. Şöyle roketlerden kullandım. Şunu kullanayım, şunu kullanayım. Buraya geliyor. Evet arkadaşlar. Evet, buraya geldi. Benim peşimde. Şu roketten kullanayım ben. Çok sıkıştık. Şöyle ben biraz uzaklaşacağım arkadaşlar ölmemek için. Yani ölebiliriz. Evet arkadaşlar. Lordumla bunları şey yapalım, dengeleşecekmiş. Şunu hemen, şunu da şöyle de basalım. Az kaldı. Arkadaşlar az kaldı. Hadi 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 yeneriz. Bu sefer bir kere öldüm arkadaşlar. Yani ölme hakkımı bitirmiştim. Öbür turda kaybetmiştik. Yenememiştik. Evet arkadaşlar, video dışı oynamıştım. Şöyle bastım ona. Roketi de kullandım. Hadi yeniyoruz beyler. Hadi yeniyoruz. Evet arkadaşlar. Öldüm. İkinci şu artık dönüş yok diyor ve yenildik arkadaşlar. İki kere öldük yani. Yenildik. Bu arkadaşlar burada da böyle görevler var arkadaşlar. Bunları da yani şey yapacağız, bitiririz. Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar. 12 şeyim.
Bunu yapalım arkadaşlar. Yükseltelim. Can basmayı alacağım ben arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Hemen şunu alalım. Şöyle eşya dedik. Bu arkadaşlar şunun yerine bu canavar şoklayıcı yerine şunu mu alsak şunu mu? Bunu alalım hadi. Arkadaşlar. Ve tarzda da bu şapka mı daha iyi bu mu? Şu anlık bu dursun arkadaşlar. Bu çok güzelmiş. Aa güzelmiş. Bu arada. Evet arkadaşlar hemen devam edelim arkadaşlar. O canavarı yok edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu sefer ağrı kesici aldım. Bunları boş verelim. İnternet yok diyor ya. Bak yine mi ya? Niye oluyorsa arkadaşlar hiç bilmiyorum. Yani arkadaşlar. Ölüyorum ya. Şuradan ağrı kesici basalım. Ağrı kesici de değil de yani. Yanlış söyledim orada. Canımız fulleniyor. Çok iyi. Arkadaşlar boss'un yanına zorbaya doğru gideceğiz de bunlar var. Şöyle yapalım. Hiç ölmek istemiyorum. Hemen şunu basalım. Çok ölürsek yani bir daha canlanamıyoruz. O yüzden hiç ölmeden kazanmamız lazım. Boss burası. Ve benimki taramalı gibi. Ve şöyle de yapabiliyoruz. Bakın böyle de yapabiliyoruz. Şöyle de. Şöyle roket basalım çünkü bunlar sıkıştırdı. Hemen şöyle. Şöyle uzaklaşalım. Öldüm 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 öldüm. Ölmedim. Çok iyi. Ama ölüyorum. Ölüyorum. Şöyle uzaklaşalım. Şövalyeyi öldürürüm ama o beni öldürür. Yardıma geldi. Neyse artık. Öldürdük sonunda. Öldürdük mü? Ölmüyor ki. Ha öldü. Şuradan şunu basalım. Arkadaşlar. Zor var. Yani çok zor diyebiliriz. Zor gibi yani.
Yani arkadaşlar, yanınızdakiler gerçek mi bot mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Oyun çünkü yepyeni daha. Global'e çıkalı 3-4 gün oldu. Çok güzel bir oyun. Oynamanızı tercih ederim. Evet arkadaşlar, şuradan da basalım. Oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle basılı da yapabiliyoruz. Basılı da güzel arkadaşlar. Ama ben şöyle kullanıyorum. Böyle de olabilir. Bir farkı yok gibi. Ama şöyle bir roket atalım. Ben şunu bastım. Daha hiç kimse ölmedi mi? Ölebiliriz. Ama şu anlık sıkıntı yok gibi. Şövalyeler şurada öldürdü. Evet arkadaşlar. Oyun bayağı güzel bu arada. Supercell'in en iyi ikinci oyunu bu diyebilirim. Arkadaşlar. En iyisi birinci oyunu Brawl Stars. İkinci oyunu da bu oyun artık. Mojo oldu. Moko. Şöyle şundan da basalım. Şöyle arkadaşlar, bu sefer yeniyoruz gibi. Evet arkadaşlar, hadi yeneriz. Yenebiliriz. Canı da verebiliyoruz bu arada tabii. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şövalye. Şöyle geri çekilelim. Dengesizleşecek mi? Artık bir kere bile ölmememiz lazım bu arada. Onu söyleyeyim. Çünkü birimiz ölünce daha çok kolay kaybediyoruz. Hayır, buraya niye geldim ki ben?
Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Hadi be. Nasıl ya? Ya. Bu sefer başka silah seçeceğim. Olmuyor. Demek ki. Türlü kaçamadık be. Bu sefer eldivenini seçtim. Arkadaşlar. Şöyle. Hep bir arkadaşlar yeniyoruz gibi ben ölüyorum. Ondan sonra kaybediyoruz ya. Herkes ölüyor ondan sonra da. Evet arkadaşlar. Ya ilk baştan ölmek istemiyorum ya. Arkadaşlar ilk baştan da ölmek iyi olmaz. O yüzden ölmemeye çalışmamız lazım. Bu sefer hiç oraya girmeden savaşacağım. Zaten bu yani yakın değil, uzak sıkıyor arkadaşlar. Patak olsa direkt dibine girmek zorunda kalacağız. Bence tercih etmiyorum bunu. Çünkü burada dibine girmeden öldürmemiz lazım. Canavarın boğası zorbayı. Zorba da çok zor yani. Şu anda bizimkiler saldırıyor. Ben uzaktan saldıracağım. Yoksa yenemeyiz arkadaşlar. Yani hep ölürsek bizimkiler de ölür. Şurada peşime takıldı. Evet arkadaşlar, onu öldürüyor muyum? Öldürüyorum. Lan canım öleceğim ya. Bu orada. Şöyle saldıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zorbanın canı da şurada görünüyor arkadaşlar. Bu arada ben de söyleyeyim. Hala bizden ölen yok.
Şöyle kaçalım, uzaklaştım. Şöyle basalım. Şunu canım can basalım. Şundan tekrar şöyle uzaklaşalım. Böyle böyle arkadaşlar yenebiliriz bence. Herkes böyle yapsa çok iyi olacak ama dalıyorlar bazıları. Ama bazen de dalmak gerek arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, şuna baksanıza, içeriye bakın be. Canavar dolu. Şu boss önemli arkadaşlar bizim için. Şu boss'u yenersek çok iyi olur ama çok içeriye girmeyeceğim ben. Ama bu da dışarıya geldi. Bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle biraz daha geri çekiliyorum. Çünkü ölmemek için çekiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben video dışı bayağı çok iyi. Yani geliştim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu böcek de bir türlü ölmek. Öldü sonunda. Bu arkadaşlar zor gibi ya. Kaos başlıyor da. Zorbayı yok et görevi. Zor gibi. Bak yine geldi. Hemen şöyle bir roket bastım. Evet arkadaşlar. Bak yine mi bu? Şöyle can basalım. Ne olur ne olmaz. Ölmemiz lazım. Yani şövalye'ye de ölmeyiz yani. Sıkıştık bu arada. Dengesizleşecek işte. Burada sıkıntı oluyor bu arada. Hadi yeneceğiz. Yeneceğiz arkadaşlar. Yeneceğiz. Şövalyeyi öldüreceğim. Öldürüyorum. Öldü. Bak şu an bir şeyler oluyor. Değişik sesler çıkıyor. Hemen basalım. İki tane. Hadi bakayım, bir kaldı. Kaybettik, kaybettik. Gerçekten kaybettik ya. Abi ben tek başıma nasıl yeneyim bunu? Dört kişi yenemiyoruz. Evet arkadaşlar, video dışı bunu bitiriyorum gerçekten.
Alan iyileştiricisi. Ve arkadaşlar şunu bir alalım. Evet arkadaşlar, bunları da tamamlayacağız arkadaşlar. Bu arada bu davetleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. QR kodu kullanın, oyuna girin. Oyun çok harika. Güzel. Ve bu klana gelin arkadaşlar. Her şeyi burada görünüyor arkadaşlar. Açıklaması da, grup adı da, her şeyi. Şimdi herkese açık arkadaşlar. Aile dostu, sıradan değil. Sadece yöneticiler bağlantısı yapabilir. Evet arkadaşlar. Bu gruba katılın. Ve arkadaşlar lobi oluşturacaktık. Lobi oluşturalım. Lobi kodu da L U Y G V J Y arkadaşlar. Videoyu izleyenler lobiye gelsinler arkadaşlar. Lobime gelsinler. Birlikte oynayabiliriz arkadaşlar ve klana da gelebilirler. Lobiye de arkadaşlar. Lobi kodu burada var arkadaşlar. Şu anda ben oyundayım arkadaşlar. Videoda arkadaşlar. Kodla birlikte gelebilirsiniz. Çıkmayacağım lobiden. Ve arkadaşlar klana da gelin. Yani herkesi gelen herkes arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Ve bahçe de var. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde çok güzel. Bu görevi yapamadık ama yine de bir tane mavi bir şapka çıkardık. Ve burada radyo var. Hiç bilmiyorum. Eşya bölümü var. Dükkan var. Portaldan arkadaşlar o haritalara gidebiliyoruz. Arkadaşlar ve biz şu anda bir evin içindeyiz. Evet arkadaşlar. Onu kullanmayan varsa kullansın. Ve lobiye de gelin arkadaşlar. Kod zaten orada yazıyor. Ve klana da gelin arkadaşlar. Şöyle göstereyim komple. Evet arkadaşlar, bölgede Türkiye arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Serbest. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar bu şekildeydi. Oyun çok güzel. Videolar falan da gelecek arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye. Bye.